Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şu anda yanımda çok sevdiğim kıymetli bir büyüğüm, abim var. Cemalettin Ceylan abim. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Cemalettin abi yarışmayı kabul etti ve ona 5 tane soru soracağım.
Buyur.
5 soruya doğru cevap verirse Cennete Kadar Yolumuz Var kitabını hediye edeceğim.
Tamam.
Birinci soruyla başlıyoruz Cemalettin abi. Arapçada lihye desem ne aklınıza gelir?
Sakal.
Tabii var ya mübarek. <laughs> Sakal. İkinci soru geliyor. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde ilk camiyi nerede yaptırdı?
Kuba.
Kuba. Oradaki mescidin adı da Kuba Mescidi'dir.
Kuba Mescidi.
Çok güzel. Üçüncü soru. Çankırı'da, kalede medfun bulunan hem evliya hem kumandan kimdir?
Kara İsmail Emir.
Adı Emir.
Emir Kara İsmail.
Emir Kara İsmail değil.
Emir Kara İsmail. Emir Kara Tekin.
Tekin.
Emir Kara Tekin.
Bundan yarım puan veriyoruz. <laughs> Bundan yarım puan veriyoruz. Dördüncü soru geliyor. Şu ana kadar Lahya'yı bildik.
Evet.
Kuba'yı bildik. Emir Karatekin'i de bildik. Ve dördüncü soru geliyor. Cemalettin abi, beraber seninle Umre'ye gittik değil mi?
Gittik.
Umre'de Medine-i Münevvere'de bir mezarlık ziyaret ettik. O mezarlığın adı neydi? Hemen Mescid-i Nebevi'nin yan tarafında.
Karşısında, mescidin karşısında.
Evet. Cennetül Cennetül Baki.
Cenneti Baki.
Buradan da yarım puan verdik. <laughs> Yarısını ben söyledim.
Cenneti Baki.
Evet, son soru, beşinci soru. Şu an içerisinde bulunduğumuz otelin adı nedir?
Şey, İpek Yol, İpek Soyu Termal, İpek Soyu Termal Tesisi.
İpek Yol. Ay İpek Yol, hay İpek Soyu. İpek Yolu var ya.
İpek Soyu Termal Tesisi. Karşıda yazıyor bak.
İpek Soyu. Orada da kopya var mı?
<laughs> Ben oraya baktım. İpek Soy.
İpek Soyu. Nasıl, memnun muydunuz?
Memnunum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki gelmiş misiniz?
Evet, aynen.
Bir daha gelir misiniz?
İnşallah.
Son olarak kimlere selam söylersiniz?
Beni seven herkese.
Herkese selam olsun. Ben de size dört doğru cevapla <laughs> kitabın dörtte birini <laughs> alarak hediye ediyorum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sevda ablama da çok teşekkür ediyorum. Ceylan çiftine. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.